Evet arkadaşlar, herkese gerçekten çok uzun bir aranın ardından tekrardan selam. Bugünkü konuğumuz Erenimo ve Eren'in gerçekten dünya üzerinde teklerden diyebilecek olduğumuz güzellikte ve dolulukta olan aracı. Kardeşim, öncelikli olarak hoş geldin.
Hoş bulduk abi, sen hoş geldin.
Videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Arabaya tekniğe dedik arkadaşlar. Şu anda bu halde, yani bu marka modelde olan stok bir aracı alıp bu hale çevirmek için harcamanız gereken tutar dış aksamda sadece altı yüz bin T L bandında. İçine de girersen ortalama bir yüz bin T L'de içine harcıyorsun. Yani ekstradan yedi yüz bin T L harcanmış olan aracın çekimini yapıyoruz. Kardeşim, bu arabayı dünyada teklerden yapan nedir? Önce ondan bir başlayalım. Ön tarafından başlayalım.
Arkadaşlar, öncelikle aracımızda bir body kit var. Fakat bu body kit şu şekilde abi. Biz farklı dört firmanın body kitini satın alarak bu araca beğendiğimiz parçalarını uyguladık. Mesela body kit dediğimiz şey aslında aracın ön tampondur, yan dodikleridir, kaputudur, spoiler'ıdır. Biz her kitten beğendiğimiz bir parçayı aldık. Mesela şöyle bahsedelim. Rocket Bunny firmasının ön tamponunu, versiyon ikisinin ön tamponunu ve ön çamurluklarını kullandık. Yine Rocket Bunny firmasının versiyon üçünün arka çamurluklarını ve yan marşpiyerlerini kullandık. Farklı bir firma olan Varis firmasından da bir kaput kullandık.
Şimdi ön tarafından başlayalım. Öncelikli olarak arkadaşlar, aracın kendi orijinal rengi kırmızı. Araç görsel amaçlı. Herhangi bir kaza, değişen yok yani, yanlış anlaşılması. Tamamen görsel amaçlı olarak araç bu renge boyatılmış. Bu aracın rengi ne diye geçiyor?
Kırmızıydı abi öncesinde.
Yok, şu anki rengi ne?
Şu an patlıcan moru olarak ruhsatta geçiyor.
Hı hı.
Aslında metalik mor, standart bir mor.
Peki örnek veriyorum, bu araba yarın öbür gün işte bir yere çizildiğinde, kaza yaptığında vesaire tedarik edebilecek olduğun, aynı rengi birebir tutturabilecek olduğun bir şeyin var mı yani?
Tabii abi, Trabzon'da Boyassi Aşkın abi, buradan ona da selamlar.
Hı hı.
O tüm boya işlerimizi hallediyor sağ olsun.
Kaputumuz fiber. Üzerinde de böyle aerodinamik yapısını artı sağlaması için güzel hava kanalları olmuş. Arkadaşlar, şu kaputun içindeki bu delikler sayesinde de motorun içinde olan hava sıcaklığı direkt olarak dışarıya aktarılıyor. Ön taraftan devam ettiğim zaman aracın farları böyle değil orijinalinde, değil mi?
Aynen öyle. Evet, L E D far temin ettik araca.
Hı hı.
Spec D olarak geçer bunlarda.
Hı hı.
Ön farlarımız farklı abi. Onun dışında bu araçlarda normalde sis farı olur. Biz sislerimizi iptal ettik. Buradan frenlere soğuk hava vererek frenin soğuması sağlanıyor.
Hmm. Hı hı.
Sis farı yerine de böyle küçük body kit'e ait olan ledlerimiz eklendi.
Yani body kit'in orijinalinde bu ledler var, doğru mu?
Evet, bunlar body kit'le birlikte gelen orijinal ledler.
Yine ızgaramız tamponla beraber geliyor, alttaki ızgara.
Evet abi.
Alttaki ön ekimiz de aynı şekilde.
Alttaki ön ekimi e, biz kendimiz yaptırdık. Kendimiz tasarladık, kendimiz kestirdik.
Hı hı. Şöyle yan tarafından devam edecek olduğumuz zaman arkadaşlar en can alıcı yerlerden bir tanesine geliyoruz. Niye can alıcı? Şimdi biz araca işte eğir yaparken şasisini kesiyoruz ama eğir yaparken kesiyoruz. İşte çok basık kullanan arkadaşlar varsa eğer coil'le vesaire şasiye vurduğu zaman V A K grubunda genellikle kesiliyor. Ancak bu araçta farklı bir işlem yapılmış. Şimdi bu araca bu body kit'in yapıştırılması için, eklenmesi için arkadaşlar şöyle dışarıdan baktığın zaman şey olarak görünüyor. Burada işte böyle vida başlıkları var. Hani sanki ön çamurluğu çıkartılmış da yerine üstündeki eklenti eklenmiş gibi ama öyle değil.
Çamurlu yine aracın kendi orijinal yerinde duruyor arkadaşlar. Sadece şu bombeli yer var ya, buradan çamurluk kesilmiş, üzerine bu parçası eklenmiş. Yanlış mıyım?
Aynen öyle abi, haklısın.
Bu kanat yine kaputla beraber değil, çamurlukla beraber.
Evet, o çamurluk trimi olarak geçer abi. O da sonradan takıldı.
Bu arada arkadaşlar coil candır, air heyecandır diyoruz ya. Niye bunu da diyorlar biliyor musun? Bak bence şimdi abi coil'le giderken sürekli heyecanlanamazsın, tamam mı? Yani sürekli içini bir heyecan kaplamaz ama şimdi düşün araban air'li. Arabanda şu kadar basık, yere tamamen sıfıra sıfır basık. Her gittiğin an heyecanlısın. Niye heyecanlısın? Acaba ek kopacak mı? Arabanın altı gidecek mi?
Aynen öyle.
Kartelden yağ kaçakları olacak mı? Ben buna bağlıyorum. O yüzden coil candır, air heyecandır diyerek yan tarafından <laughs> yan tarafından tekrardan devam ediyoruz.
Farklı bir bakış açısı.
Yan tarafından aracın altında marşpiyelimiz var.
Evet, Rocket Bunny firmasının versiyon üç marşpiyel setimiz mevcut araçta.
Peki bu firmaya ait araçta başka ne var?
Ee, ön çamurluklarımız, ön tamponumuz, yan marşpiyellerimiz, arka çamurluklarımız ve spoilerımız, bir de difüzörümüz.
Hı hı. Anladım.
Aslında çoğu Rocket Bunny'nin üretimi fakat versiyon bir, versiyon iki ve versiyon üç olarak geçiyor.
Hı.
Biz hepsinden birazcık kattık arabaya.
Anladım. Arka çamurluğumuzun üzerine de bu şekilde bir şey eklenmiş. Yine arka çamurlukta da bir kesme işlemi var değil mi?
Evet, evet, arkalarda da var abi. Ve şu,
Ama çamurluk altında yine aynı şekilde duruyor. Sadece üzerine eklenme olarak biliyorsunuz.
evet. Yani çamurluğun sadece bu ufak bombe kısmı, yaklaşık bir iki üç parmaklık bir kısmı kesilerek içeri katlanıyor. Siz onu güzel bir işçilik istiyor fakat tekrardan çamurluğu kesip geri alarak orijinal halde çevirebiliyorsunuz ama işçilik istiyor birazcık. Ee, onun dışında da şöyle de bir tüyo verebiliriz. Bu çamurluklar G T seksen altı ve B R Z araçlarına orijinal olarak takabileceğiniz bir firmanın ürettiği en geniş çamurluklar. Ee, araç orijinal halinden yaklaşık bir sekiz sekiz on altı santim civarı bir genişleme, evet, genişleme var.
Ciddi misin ya? Lastik ebatları ne aracın?
Aracın lastik ebatları abi iki yüz elli beş arkalarda, iki yüz elli beş, otuz beş, on sekiz olarak, önlerde de iki yüz otuz beş.
Bir de sekiz santimlikte flash var arabada.
Evet, arkalarda sekiz santim bir flanşımız var.
Doğru mu? Yine, bak yine ona nazaran yine de sanki böyle bir tık daha dursa iyi olabilirmiş gibi ama araçta air süspansiyon olduğu için ona bence gerek yok.
Evet. Ya air süspansiyonda şöyle, önlerimizde air süspansiyon var.
Çünkü air...
Tampona vesaire zarar vermemek için. Arkamızda ise coilover sistemimiz var.
Şimdi dışarıdan bakıldığı zaman arkadaşlar yani diyoruz ya böyle kesilmiş biçilmiş. Şimdi şöyle arabasında hasta olan, böyle arabasında titiz olan kişiler genellikle bu tarz arabalara baktığı zaman ya bu ne, her tarafı arabanın şişirilmiş, her tarafı kesilmiş vesaire vesaire diye düşünerek çoğu kişi, hani arabasında titiz olan kişiler bu arabalara ilgi alaka duymuyor. Hatta böyle kötü gözle bakanlar bile var ama hani ben gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Şu araba şöyle sokakta giderken gördüğüm zaman diyorum ki ulan gerçekten maşallah çok güzel araba. Kitlesi çok çok geniş bir kitleye hitap ediyor ama gerçek, yani gerçek arabacı değil de hani böyle titiz arabacılar haricinde. Çünkü arabasında titiz olanlar, adam arabası bir çizildiği zaman bile arabasından soyuyor, satıyor bu tarz arabaları.
Kesinlikle. Evet. Ya kesinlikle abi, herkesin şimdi tercih edeceği bir sistem değil.
Hı hı.
Biz sonuç olarak elli bin kilometredeki orijinal hatasız boyasız olan bir arabayı alıp Kesip biçerek komple bu hale getirdik.
Onun haricinde arkadaşlar aracın benim gerçekten en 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 hoşuma giden yeri. Gel böyle Ceyhun'cum, sen de gel böyle arkaya doğru. Kanatlar arkadaşlar. Bunun üstüne böyle yatsam beni sağlam mı acaba?
Hocam bir ufak taşıyabilir. Aslında bagajdan destek alıyor ama
Bunun amacı şey mi? Genellikle Eren'im hocam şey olarak kullanıyor bunu. Üstüne pizzaları, hamburgerleri dolduruyor.
evet.
Instagram storiesi.
Ya abi bunu ilk defa burada açıklayacağım.
He.
Arabayı alınca masaya paramız yetmedi. Eve masa alamayınca bunu almak zorunda kaldık.
<laughs> Ne var ne yok komple yatırdık oraya, öyle mi?
Aynen öyle.
Bu hangi firmaya ait kanadımız?
Bu da Rocket Bunny firmasının versiyon bir spoilerı.
Hı hı.
Ee, birazcık büyük. Her kitle bunu beğenmiyor ama biz görüntüsünü gerçekten seviyoruz.
Bunu ya ama sana bir şey diyeyim mi? Yani şu arabayı, yani benim çok hoşuma gidiyor. Bu arabayı bence bu yapan da bu kanattır. Hani şey var ya, e, bu Mazda R X sekizlerde böyle kanatlar takıyorlar.
Evet.
Onda çok güzel duruyordu.
Evet abi.
Bu da kesinlikle kesinlikle onu hak eden şeylerden bir tanesi. Bagajın üstünde ekstra bir şey yok. Kanadı bağlamak için yine buraya aparatlar kullanılmış.
Evet.
Difüzörümüz tamponun, yani aracın kendi orijinal difüzörü o da değil.
Evet, difüzörümüz de değişti.
Hı hı.
Ee, difüzörümüz de yine alıştığınız gibi Rocket Bunny firmasının versiyon iki difüzörü.
Hı hı. Şu yan kanatlarımız.
Abi bunlar aero kanat olarak geçiyor. Bunlar da yurt dışından temin edildi.
Hı hı.
Bunlar bazen böyle kasten vesaire geçerken kırılabiliyor, çatlayabiliyor.
Hı hı.
Bunları biz onarttık bir iki defa.
Bu demir değil. Bu da şey mi?
Bunlar da fiber malzeme abi.
Fiber mi? Hı hı. Ama sağlam yani, öyle kırılacak, yani vurunca kırılır da böyle sert vurmadığın sürece kolay kolay kırılacak bir malzeme değil.
Aslında evet. Sert vurmadığın sürece kırılmaz ama
Egzoz kafalıklarımız kaçlık bunlar?
egzoz kafalıklarımız büyütüldü abi. Yanılmıyorsam yüz veya yüz onluk olması lazım.
Hmm. Bunlar da bayağı geniş. Araçta egzoz olarak
Egzozumuz abi standart sistemimiz var. Onun dışında çok fazla ses çıkarmadan, trafiği rahatsız etmeden cut-out dediğimiz bir sistemimiz var.
Hı hı.
Çok fazla Trabzon küçük şehir, şehir içinde kullanmamaya özen gösteriyoruz. Kimseye de tavsiye etmiyoruz böyle olayları.
Evet. Hı hı. Stoplardan bahsetmedik. Valenti stop diye mi geçiyordu bunlar?
Evet abi bunlar Valenti stop olarak geçiyor.
Hı hı.
Bu red dedikleri versiyon, kırmızı camlı.
Hı hı.
O şekilde arkada başka bahsedebileceğimiz.
Peki bu malzemeler böyle kolay bulunacak malzemeler mi? Farı, stopu, işte çamurlu, dodikleri.
Ya şöyle söyleyeyim sana abi.
Yani ben sıfırdan bir araba yapmak istesem ne kadar sürede temin edebilirim?
Ya bu arka çamurluklarımız mesela abi sekiz yüz dolarlık bir ücreti var bu çamurlukların.
Hı hı.
Fakat bunlar gümrük vergileri, vergilendirme sistemi ve kargo dahil olarak ortalama bin altı yüz dolara buluyor Türkiye'ye giriş yapmaları.
Hı hı.
Böyle bir problemimiz var.
Ne kadar süre içerisinde giriyor peki?
Ortalama bir ay kadar sürüyor abi. İyi ihtimalle on dört gün, kötü ihtimalle de bir kırk beş gün sürebiliyor.
Hı. Peki Türkiye'de bunu satan bir firma şu anda yok mu yani?
Şu anda şöyle getiren Unique Design firması var. Ee, sizlere yardımcı olabilecek. Biz kendimiz zamanında temin etmiştik. Oraya yaptıran arkadaşlarımız da oldu. Tavsiye ederim yaptırmayı düşünen arkadaşlara. Onun dışında getiren benim bildiğim yok abi.
Şu bagajını da bir açalım mı? Bakalım kanat çok ağırlık yapıyor mu?
Tabii abi bagajı açalım.
Açık ama Ağır da gerçekten.
Kanat birazcık ağırlık yapıyor olabilir.
Yani öyle numaradan şey yapmıyorum. Harbi ağır.
Abi
Bagajımız şurası niye şöyle kesik?
e, bagajımızda bu, evet, ben onu gizlemek istedim.
Ee, şu Air'in sistemi mi var arkada?
Çok görmeyi beğenmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Orayı o şekilde Özcan Garaj ailesi sağ olsun kapattılar. Orijinal görüntüyü bozmadık.
Tabii ki de Air'imize de değineceğiz. Air'imiz arkadaşlar Özcan Garaj'da yapıldı. Bunu sert mi kapatmak gerekiyor yoksa?
Evet abi, birazcık sert.
Böyle birazcık sert kapatalım. Egzozu dinletelim, sonra bir air süspansiyon testi yapalım.
Olsun abi, problem yok.
Bas bakalım biraz. Tamam, yeter. Yani sen egzoz öyle bir tık fıslıyor fıslıyor dedin ama egzoz bence gayet güzel. Yani öyle şeylik bir egzoz değil, tatmin edici bir egzoz değil, doyurucu bir egzoz yani.
Evet, bizim için tatmin edici bir egzoz birazcık.
Böyle küçük bir üflemiyor yani, gerçekten güzel. Şu aracın arkadaşlar bir de orijinal yüksekliğini gösterelim. Bakalım araç ne kadar kalkıyor, ne kadar iniyor. Aracı bir kaldırıp indirelim.
Olsun abi.
Evet arkadaşlar, şimdi aracın önünü kaldırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi araç kalktığı zaman bu kadar yükseliyor. Yani şöyle bir yere gideceğiniz zaman, yani böyle çok bozuk değilse gayet rahatlıkla gidebilecek olduğunuz bir seviyeye araç geliyor. İndirdiğimiz zaman da şu şekilde oluyor. Arkasına air süspansiyon niye yapmadınız bunu?
Abi biz e, bu araç arkadan iter bir otomobil.
Evet.
Dolayısıyla hani trafiğe kapalı alanlarda drift vesaire yapması gereken bir otomobil. E, arka körükler esneyince araba biraz daha fazla yumuşak oluyor.
Ama o da
Biz daha sert olsun diye orijinal şeylerinden de, e, süspansiyon sisteminden de daha sert coilover satın aldık araca.
hmm. Hmm.
Tein firmasının bu aracı özel üretmiş olduğu coilover'ları tercih ettik.
Yurt dışı firması değil mi?
Evet, yine yurt dışı Japonya'ya ait bir firma olması gerekiyor yanılmıyorsam. Daha sert. Hani yanlarken arabayı daha rigid tutuyor. O yüzden böyle bir sistem tercih ettik.
Aracımıza peki değişmeyen yer neresi var diye dediğim zaman nasıl bir cevap verirsin?
<laughs> Abi şöyle bir cevap vereyim. Değişmeyen, daha doğrusu uygulama görmeyen iki parçası kaldı arabanın. Biri kapıları, iki kapısı, diğeri de tavanı. Onun dışında evet boyalı.
Onlar da yine boyalı. Bu arada şey, kapı içlerinde boya var mı?
Var abi.
Komple boyalı.
Araba, motor içi ve bagaj içi hariç komple boyalı.
Bir motor için inceleyelim. Kaputu açalım.
Tabii birazcık kirli ama açalım abi.
Olsun. Benim hocam bak, senin gibi bir arabacıya bu kaput çok da uygun durmadı diyebilirim.
Abi bunun açıklamasını sana şöyle söyleyeyim.
Evet.
Sevgili Özcan Garaj ailesi bu motorumuzu yıkamıştı.
Evet. Hı.
Fakat bu şeyler, davlumbazlar custom olarak yapıldı.
Hı hı.
Biz bunları tam oturtamadık.
Hı.
Sürekli motor içine çamurluklardan gelen pisliği alıyor ve bunu her yıkatmamızda bir gün sonra yine kirlenmeye başlıyor.
Hı. Hı hı. Şu motor içinin rengindeki renk mi arabanın orijinal rengi? Kırmızı renk mi?
Biraz daha parlak. Motor içi sanırsam verniksiz mi daha mı mat hali bilmiyorum ama daha göz alıcı bir kırmızısı var.
Hı hı. Hı hı.
Şimşek kırmızı olarak geçer ruhsatta.
Hı hı.
Fakat motor içi böyle birazcık daha kötü bir kırmızı.
Motor içinde ekstra bir setup arabada yok.
Abi herhangi bir setup yok.
Hı hı.
Ee, sadece bir Kaye'nin kutucu bir filtremiz var. Onun dışında herhangi bir ekstrası yok.
Hı hı.
Ee, ilerleyen dönemlerde belki forged block ve turbo olabilir.
Hı hı.
Çünkü Sen de hak veriyorsundur ki iki yüz beygir olan bir araç kesinlikle böyle vahşi <laughs> gözükmemeli.
Evet. Evet, evet.
Biraz daha güç istiyor.
Aracın motoru iki sıfır atmosferik motor iki yüz beygir gücünde.
Evet, evet.
Bu peki sence yeterli bir güç mü bu araba için?
Abi şöyle standart hali için fazlasıyla yeterli bir güç çünkü aracın arkası çok kıvrak.
Hı hı.
Bilenleriniz vardır belki, Toyota A E seksen altı modelinden esinlenerek, daha doğrusu devamı olarak üretilen bir model bu da. Güçten ziyade ağırlık dengesine, hafifliğe önem veren bir araba. Bu araba bin iki yüz kırk kilo ve iki yüz beygir.
Hmm.
Standart haliyle yeterli fakat biz bu aracı on altı santim kadar daha genişleterek ağırlık eklediğimiz, jantlarda mecburi olarak spacer kullanımına gittiğimiz için birazcık performanstan kayıp oluyor.
Hı hı.
Ve bu görüntüye de sahip olduğunuz takdirde araç birazcık daha güç istiyor açıkçası.
Evet.
Ee, bunu da turbo kitleri, süpercharger kitleriyle çözebiliyorsunuz.
Şöyle kaputunu o zaman kapatalım. Aracın içine doğru gidelim. Bunu da hızlı mı kapatalım, yavaş mı?
Olsun abi. Bunu kondurup bastırıyoruz abi.
Bunu direkt böyle ayarlı kapatmamız yeterli. Aracın içinden beraberiz. Yine bindiğim zaman dikkatimi çeken en önemli detay. Sence ne en önemli detay?
Abi bence torpido.
Bak bence en önemli detay burada ne biliyor musun? Air'in gösterge panelleri abi. <laughs> Şaka bir yana arkadaşlar, aracın torpidosu, göğsü komple alkantara oluyor bu değil mi? Kaplanmış.
Evet, bunlar Alcantara abi.
Hı hı.
Sonradan yapılma işlemler.
Onun dışında gördüğüm kadarıyla bunlar plastik aksamları fiber.
Ee, plastik aksamlar abi komple karbon fiber olarak yapıldı.
Hı hı.
Hani bu kaplama vesaire değil.
Hı hı. Yani üzerine kaplama değil, o yüzden karbon fiber.
Değil, orijinal karbon fiber.
Onun dışında aracın tavanı da aynı şekilde göğsü olduğu gibi alkantara kaplanmış ama bu arabalarda sevmediğim ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi tamam, araba güzel, spor araba, hoş bir araba. Bu arabaya biniyorsan da zaten iki kişi bineceksin ama abi arkaya iki tane de koltuk koymuşlar. Ama işte arkaya zaten kimse oturamıyor ki. O birazcık bana saçma geliyor. Nedendir bilmem. Aracın içi bu arada arkadaşlar bu araba otomatik vitesli. Normalde bu arabalarda şaşırdığım bir şey var. Normalde bir arabanın en çok tutulan hangisi olur? Otomatik vitesi olur. Yani otomatik vitesli araba Türkiye'de günümüz şartlarında en çok tutulan arabalardan bir tanesi. Ama bu aracın arkadaşlar manueli daha çok tutuluyormuş. Bunun tutulmasının sebebi manuel vitesinin otomatik vitesinden daha az olması sebebiyle. Değil mi?
Hem daha az abi hem de daha hafif olduğu için, bir de manuelde kontrol otomatikten ziyaden aşina bir şekilde siz de bu sebeple bu arabanın kullanıcıları manuel vitesi çok seviyorlar.
Evet. Hı hı.
Fakat biz günlük kullandığımız için otomatik vites seçeneğini tercih ettik.
Hı hı. Bu arada bu arabadan ilk ben hani Türkiye'de yapılı olarak gördüm. Yani hafızama kazınan asıl araba Ediz Özcan tarafından yapılmıştı zamanında. Şu anda günümüz Türkiye'sinde de hani arada bir İstanbul'a, Ankara, İzmir'e falan böyle gidip geliyorum. Trabzon'da gördüm ama öyle büyük şehirlerde bu arabaya çok rastlamadım açıkçası. Görmedim de.
Doğrudur abi.
İstanbul'da falan yapılısı, swaplananı vesaire var. Onları biliyorum. Zaten Instagram'dan da takip ediyorum ama hani böyle şehir içinde sürekli aktif dolanan yok galiba. Kaç tane var Türkiye'de bu arabadan?
Ya Türkiye'de abi B R Z olarak toplamda yüz yirmiye yakın araç var.
Hı hı.
Onun dışında bir de yüze yakında bir G T seksen altı var. Toplamda G T seksen altı ile ortak üretim bir araçtır bu arada. iki yüz yirmiye yakın araç var. Sokakta görmek birazcık zor.
Hı.
Ee, onun dışında dediğin gibi swap yapılan araçlar var, body kit yapılan araçlar var. Biz de ilk zamanda Ediz Özcan'dan görerek bu aracı birazcık sevmeye başlamıştık.
Evet.
Ondan sonra biz de böyle bir proje gerçekleştirdik.
Diyeceklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu kadar. Ee, merak edenler için söylüyorum. Hani bu zamana kadar niye video atmadım? Kaç, belki sekiz ay olmuştur. altı sekiz ay arası olmuştur.
Olmuş olabilir abi.
YouTube'a hiç video atmadım arkadaşlar. Bunun ekstradan bir sebebi yok. Sadece Instagram'a daha çok ağırlık verdim. Hani Instagram'a buraya harcayacak olduğum bir saatte alacak olduğum karşılığı Instagram'a on dakikada e, şey yapıp alıyorum. O yüzden Instagram'a ağırlık vermiştim ama İnşallah bundan sonraki süreçte YouTube kanalımda boş bırakmayacağım. Çünkü sosyal medyaya başlamama öncülük eden yer benim YouTube. YouTube benim için her zaman ayrıdır. E, bu sebepten ötürü, yani başka hiçbir sebep yok. Zaman bulamadığım için devam ediyorum, devam edemiyordum. Eren'im hocam teşekkür ediyorum kırmayıp geldiğin için.
Ne demek? Ben de teşekkür ediyorum abi. Beni konuk ettiğin için.
Başka diyeceğim bir şey yoksa hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum abi. Lafı sana bırakıyorum.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.